Tabutu ters çevirip üzerine koyacağız inşallah.
Ters çevirip kapatıyoruz. Şu sizin değil mi?
Kuşak, Murat,
Lazım mı?
Onu alacağız.
Murat kuşaklar bir açsınlar.
Ha, kuşaklar, kuşaklar geldi.
Ha, kuşaklar açacağız, evet.
Desteklemeyelim mi?
Bir
Şu çözmemiz lazım.
Tamam amca, söyledik.
Şeyleri çözün, çözün kuşakların başlarını.
Sakin. Şu ön tarafı destekleyelim. Dönmez, dönmez.
Şu ayak ucunu da çöz. Bir saniye.
Ve
Şu ayak ucunu.
Alişan, dayı ayak ucu.
Ayak ucunu çöz.
Hepsi çözülecek. Çıkarın onları kuşakları.
Şu ön tarafını da koyalım.
Harun çıkar kuşağı. Ama ortası da olur, fark etmez. Orada kalsa da olur.
Sadece
Kuşağı alın oradan.
Arkasını şey yapalım.
Bir dakika.
Arkası,
Harun.
Tabutu alın şimdi abi.
Bir.
arkasını, arkasını destekle.
Harun. Bir dakika.
Tabutu ters çevirip üzerine kapatıyorsun inşallah.
Üstünü kapatıyoruz. Ben tutacağım. Sen eğil kafanı.
Sakin.
Ters çeviriyoruz dayıcığım.
Çevirin.
Tamam, tuttum ben.
Tutuyoruz biz. Tutuyoruz.
Kapandı.
Bırak şimdi.
Sakin. Acele etme.
Ben bırakmam lazım.
Tabii bırakabilirsin. Bırak.